Uzun yıllardır, yaklaşık olarak 8-9 yıldır İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'nin üyesiyiz. Zaman zaman yapılan tüm eğitimlere katılıp sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik açısından kendimizi geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. IPUD tarafından verilen eğitimler sayesinde de hem kendimizi geliştiriyoruz hem de aldığımız bilgileri çiftçilerimize aktarıyoruz.
Uzun süredir BetterCotton sistemi içerisindeyiz. Zaman zaman yapılan İyi Pamuk Uygulama Derneği'nin toplantılarına katılmaktayız. Bu toplantının izlenebilirlik ve kendimizi geliştirmek açısıyla faydalı olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun devamını bekliyoruz. Teşekkürler.
Bugün burada katılmış olduğumuz BetterCotton eğitiminde aldığımız görüşler, bilgiler sayesinde sürdürülebilirlik açısından daha fazla şey kattığımızı düşünüyorum kendimize. İyi pamuk, iyi gelecek.